Her dünyada olan gibi Japonya'da geçen eski sevgili tarafından bir kız mağdur kaldı. Bir kurban oldu. Onun için çok üzgünüm. Öyle bir sapık sapık olayları çıkıyor ki siz de biliyorsunuz Japonların özellikle bir manyakça bir sapıkları vardığını. Peki bunları nereden geliyor? Bunun için birçok araştırma yaptım. Ben de kendi kişisel olarak bunu uzaktan Japonya'ya baktığım zaman enteresan bir bir şeyleri çıkıyor ki oradayken anlamadığım bir şeyleri Japonya'nın dışına çıktığım anda anlamayı başlıyorsunuz. Şimdi burada anlatacaklarım sadece bu benim fikrim, benim gördüklerim, bunu sergileniyorum. Onun için bunu kesin yüzde yüz olduğum bir şeylerin de değil, onu özellikle size söylüyorum. Aynı zamanda ben bir hocalıkta da değilim, bir araştırma yapıp ettiğim bir şeylerin değil. Sadece Japonya'dan çıkıp dışarıdan gördüğün zaman bir takımı görünen bir şeyleri, bunu duyunca siz de diyeceksiniz ki tüm erkekler sapık, bütün dünyada böyle bir abuk sabuk sapık olayları çıkıyor diyeceksiniz. Ama özellikle özellikle bunu altına çiziyorum. Öyle bir manyakça bir sapık olayları çıkıyor ki belki siz internetten görmüşsünüz. Bir tane Japon adam bir anime figürüyle evlenecek diyor. Gerçekten kendisi onu eş olduğunu düşünüyor. Bununla ilgili linki ben daha önce Türkçe kanalında da görmüştüm. Bunun linkini yapıştırıyorum. Anime, otakları. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu anime nedir? Otak nedir? Anime, Japonya'daki bir çizgi film anime diyor. Bunların çok hayran olanlar otaku diyor. Yani açmış insanlar. O kadar o animeleri seviyor ki animenin kostümleri giyiniyor. Belki Türkiye'de birkaç yerde görmüşsünüz. Bir bazen senede bir kere etkinlik yapılıyor. İşte Japon Anime Festival. O tüm anime hayranları geliyor. Büyükleri için şunu söylüyorum. Futbol gibi düşün. Bir fanatik futbol, futbol acayip seviyorum. Beşiktaş seviyorum, Galatasaray seviyorum, Trabzon seviyorum, aşırı. Ve o takımın üniformunu giymiyor musunuz? Onun gibi anime sevenleri de böyle bir şeydir. O kadar animeleri seviyor ki ve bunu ötesinde bir sapık olayları çıkıyor ama ne alaka diyeceksiniz. Şimdi Japonlar neden böyle bir şeyler oldu? Peki Fransa'da ya da İspanya'da, bir Amerika'da oradaki anime sevenlerden neden böyle bir şeyler çıkmıyor?
Japonya'dan neden böyle bir sapıkça olaylar çıkıyor? Bununla ilgili bir videosu daha önceden de yapmıştım. Japonya aslında baskı altında kalıyor diye videosunu yapmıştım. Aslında bununla biraz ilgin olduğunu size söylemek istiyorum. Aslında birdenbire başladığım bir şeyler değil bu anime olayları, otaku, sapıklar. Bunlar birdenbire başladığım bir şeyler değil. Tam Japonya'da Osman dönemlerdeki o dönemlerde Japonya, Edo, samuray dönemleri diyor. O zaman da tabii ki Japonya'da pavyonluk, eğlence bunlar vardır. Bunlar tabii her dünyasında da var. Fakat ne zaman bunları açmayı başladı? Benim çocukken işte bundan kaç sene önce, otuz küsürü, otuz beş küsürü önce bir oyunları çıkmayı başladı. İşte e, PlayStation o zaman yoktu, Famicom, Super Famicom oyunları çıkmayı başladı. Tabii ki normal oyun olsa okey. Çok net şekilde hatırlıyorum. Ben beşinci sınıftayken yaklaşık on ya da on bir yaşındayken bir flört oyun çıktı. Ekran karşısında bir anime çizgi filmdeki bir kızı çıkıyor. Onu da flört ediyorsunuz. Ama oyun içinde. O kadar bir popüler oldu ki herkesi Tokimemo diyor. Bu kısaltma şeklinde aslında asıl isim Tokimeki Memorial diyor. Tokimeki bir aşık, bir hayranlık olmak demek. Memorial'ı evet bir anı kalacak. Bu Tokimeki Memorial'ı bir aşk flört etmek, işte kızınla e, bir sohbet ediyorsunuz ama oyun içinde. O zaman böyle mikrofon falan bir şeyler yok. Oyunlardan böyle biri seçiyorsunuz, yemek veriyorsunuz, onun da böyle dışarı çıkıyorsunuz ama oyun içinde. Ve o kadar insanlar zevk almış ki. Benim hatta arkadaşım da da biraz yapıyordu böyle çok güzel falan diye bana gösteriyordu. Ya dedim oğlum dedim böyle bir şeyler erkek yapılır mı? Fakat daha önce videosunda da bahsettiğim gibi Japonya herkes ile aynı şeyleri yapmak zorunda. Okulu içerisinde farklı bir şeyleri yapınca o yanlış yapıyor, dışlanıyor ve aynı asker gibi herkes ile aynı şeyleri yapmak zorunda. Okulun üniformaları aynı. İşte herkes ders çalışıyorsa o da ders çalışmak lazım. Eğer çalışmayan Özel yetenek olarak yapamayanlar olursa onları dışlanıyor. Peki böyle bir yetişkin içinde, eğitim içinde büyüdüğün çocukları hep stres altında, baskı altında. İstemediğin şeyleri ses çıkartamıyorsunuz. İş hayatları zor, stresleri. Yurt dışındaki gibi Japonya, e, Türkiye gibi rahatça bir çalışması yok. Konuşmamak lazım. Çalışırken bir başkasıyla sohbet etmek olmaz. Hep Ganbarimashou diyor. Ganbarimashou. Ganbarimasu. Çabalayacağım. Elinden gelen yapacağım. Bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çıkan bir ses. Ganbarimasu. İşte ülke tekrar canlandırması için o eskilerin söylediğin şeyleri. Ama onları bir aşmış ki çabalayacağım. Hasta olsan çabalayacağım. Ateşim olsa çabalayacağım. Kendime fedakarlık edip çabalayacağım. Elinden gelen yapacağım. Bu peki sağlıklı mı? Tamam, kendisini yapsam okey. Ama bunu başkasına yaptırmayı başladı ki bir ortam oluştu ki. Hatırlıyorum Türkiye'deyken bir adam geldi. Bunu daha önceden de bahsetmiş olabilir. Saat altı oldu. Saat beş oldu. Mesai bitti. Adam çıkmıyor. Öyle bir işkolik oldu ki yani tam Japonya'nın iş hayatı Türkiye'ye geldikten sonra gördü. Dedim dışarıya çıktın mı? Gezdiniz mi? Yok. Otele gittim çalışıyordum dedi. Ya biz de olsa ne zaman mesai bitecek diye bekliyoruz. Ondan sonra mesai bitti. Hayda. Gezmez misiniz? Gezeceğiz. Pardon, biraz farklı konuya girdim. Onun için Japonlar hep baskı altında. Bununla ile ilgili daha detaylı video çekeceğim. Neden baskı altından kalıyorum diye. Belki yapmıştım ama daha detaylı şekilde size açıklayabilirim. Japonya'daki iş hayatları nasıl? Peki bununla sapık ile ne alakası var? Tabii yani gülersiniz. Evet ya ne alaka? Hiç alakası yok. Çünkü onları o biraz önce bahsettiğim neden ilk okullardan böyle bir flört, ilk okuldan çıkan bu Tokimeki Memoria'nın bir oyun patladı. Çünkü insanlar dışarıda rahatça bir duygularını, hareketleri davranamadığımız için, insan olarak yapamadığımız için hep sabır, hep içinde tutmak. Onun için insanlara nasıl ilişki kuracağım bilmiyor. Ve öyle bir baskı altında kaldı ki tabii oyun içinde rahatça davranabilmek onların zevkini almaya başladı. Ve bunun daha manyakça, daha canlı, daha yakınlık hissedebileceğim bir sürü oyunları Her sene yeni bir şeyleri çıkmaya başladı. O figürleri, animeleri, böyle bir fantazileri. Belki bilmiyorsunuz. Benim ortaokuldaki dönemlerde haberlerde şöyle bir şeyler çıkıyor. Panty steal. Yani şimdi İngilizcesi söyledim. Kilot hırsızlık. Yani nasıl? Yani gülersiniz ama öyle bir sapıklar vardı ki anlatamam. Haberlerde çıkıyor. Şimdi diyor ki Japonya'da çamaşırları dışarı asıyor. Yani ya Türkiye'de de böyle bazı yerlerde asılıyor. Şimdi adam bir hobi olarak işten sonra geceleri dolaşıyor. O akşam asan bir kadının kilotları çalıyordu. Yani ne sapık, ya aklım alamayan bir şeyler. Ama oluyor. Bazen de bunları yakalanıyor. Ya çok korkunç bir şeyler. Düşünsene. Bizim okulda arkadaşım da bunu söyledi. Sabah kalktım dedi. Astım annenin kız kardeşinin benim kilotum hepsini çalmış diyor. Sütven. E tabii ki yani o zaman yani içeride assaydım diyebilirsin ama o zamandaki Japonya'daki alışkanlık kültürü mü diyeyim dışarıda asıyordu. Bazen adam yakalanıyor. Televizyonda diyor ki iki yüz tane kiloto çıktı diyor. iki yüz tane. Bazen de daha fazlasını oluyor. Ya nereden çalıyorlar adamlar? Ne yapıyorlar? Orası bize ilgilendiremez. Yani var mı böyle bir şey? O yakalanmışken evin içindeki şeyleri bakıyor. Evin içinde başka bir şeyleri bak, var mı diye bakıyor. Diyor ki bir fotoğraf çıktı diyor. O bir fotoğraf nasıl? Adam uzaktan fotoğrafını çekiyor. Nasıl fotoğraf? Kadın bir kilot asarken. Abi nasıl yakalanmış ki? Yani o kaç saat bekleyecek ki yani? Neyse orası da bize ilgilendirmez. Şimdi böyle bir şeyler çıkmaya başlayınca adamlar da rahatça hırsızı yapamadığımız için, yani yapamadığımızı sanki ben de yapıyormuş gibi şey yapamadığımızı dedim de, ya adamlar rahat yapamadığın için artık bunları satın almaya başladı. Bunu satanlar da çıkmaya başladı. Belki duymuşsunuz Tokyo'da bir ortaokulun, ya artık bunu da söylemek istemiyorum. Yani ortaokulunun bir kızının giydiği kıyafetleri satılıyor falan. Ya da ablasının giydiği işte kilotları işte satılıyor. E bunu alanları da var. Yani işte bunlardan zevk almaya başladı. Tamam ama stres içindeyken neden? Biraz dikkat ederseniz bazen böyle bir manyakça sapık olayları çıktığı zaman herkeste şu ortak şeyleri var. Ya adam zaten sakin, biraz sessiz, normal, çalışkan, işe giden bir iyi adamı.
Yani işte orada hep içinde tutmak. Yani bunları yaşamamış. Onun için anca bir fantazi içerisinde yaşamayı başladı. Siz Japonya'ya gidersiniz, o kadar insanlar yorulmuş ki. Belki duymuşsunuz, trenlerde uyuyorlar. Hiç konuşan yok, sessiz. Herkes kendi dünyasında yaşıyor. Cep telefondan. Bir Instagram falan bakmıyor ya da bir, bir şeylere bakmıyordu. Yani oyunları çok yapanları görüyorsunuz. O telefondan oyunlar. Bizde mesela sosyal medya, Instagram, Facebook, YouTube, filmler. Ama Japonya'ya gidip bir telefonlarının biraz ekranları görebilirseniz bir bakın. Çoğu mesela oyunları yapıyor. Ben de aklım almıyor. Nasıl oyun böyle? Tekrar bunu söylüyorum ki onları hep içinde tutuyor. Daha şu daha güzel. Mesela pavyonluk, genel evler, işte o eğlence sokağa gidenleri daha iyi. Çünkü onları bilinç altında. Bunlar eğlenmek için yapıyor. En korkutan bir şey bunu bile yapamayanlar. Zaten bunu yapamayanları dışarıda da bir sosyal hayat olmadığı için hep bir oyun içinde kimse bilmeyeceğim şekilde yapmak. Biraz önce bahsettiğim bir o sapıkların bir olaylar. Eğer bunu rahat şekilde dışarıda yaşayabiliyorsa, ya tabii bizde şey vardı mesela, ya erkek adam bir kız, ya ben onu seviyorum, hoşlanıyorum falan kolayca demez. Tamam. Ama Japonya'da o diğer ülkeleri gibi o kadar katı ki sakın söylemez. Söyleme. Bir kızıyla bir dışarıya yok. Çıkma. Yani biraz Türkiye'deki o benzetebiliriz. Hatta sokak kızıyla dolaşamazsınız falan. Yani en azından biz de mesela sohbetimiz var. Bunları bir arkadaşın, yakın arkadaşınla konuşabiliyoruz, paylaşabiliyoruz. Ya ben bu kızdan hoşlanıyorum, onu da nasıl çıksam çıkmasam. Japonya'da bu bile yok. O zaman nasıl oluyor? Hep içinde kalacak. O birikinmiş, sertlemiş nereye taşıyacak? Tam cep telefonları çıkmaya başlayınca iPhone üç, iPhone dört, o kameralar da gelişiyor. Siz biliyor musunuz? Japonya'daki telefonda cep telefonu kamera ile çektiği anda bir ses çıkıyor. Kışat diye. Bunu ses kestiremiyorsunuz. Evet, mesela bir ses çıkıyor. Video çektiğin anda, kamera çektiğin zaman bir ses çıkıyor. Neden? Çünkü bunları, e, bunu söylemekten de utanıyorum. Bir kadının eteğinin altına kamera sokuyor ve fotoğraf çekiyor. Bir zevk.
Tabii ben bunlardan zevk aldığım biri değilim. Bunu da özellikle altına çiziyorum. Böyle bir zevk almaya başlıyor. Yani iş yerindeki stresleri, bunları atlatmak, sonradan bakmak. Bununla bir gelişme nasıl oluyor? Biraz önce bahsettiğim işte kilotların satmasını, işte bunu hobi olarak toplayan insanlar için. Bu da bir iğrenç olaysı. Okuldaki öğretmenleri kızların soyunma odasına bir kamera koyuyor. Geçen Türkiye'de de bunu çıkmıştı. Hatırlıyorum, bir Sapanca'daki bu villada e, bir gizli kamera, gizli mikrofon vardı. Yani işte dünyanın bir baskısı ile, ekonomisi ile getiren şeyleri bunlar. Gelişmiş ülke diyebiliriz Japonya'da ama bir, bir manyakça bir böyle bir olayları çıkıyor ki son zamanlarda bu öğretmenlerden çıkıyor. Yani kamera koyuyor, ya, yakalanıyor. Bir yeni derneği oluştu. Nasıl dernek? Size şunu anlatayım. Böyle bir ilginç derneği oluşturdu ki. Bunu tam Türkçesini nasıl söyleyeceğim? Bunu Türkçesi olarak açıklayacağım. Şöyle bir derneğe çıktı. İnternetten başkasının fotoğrafını koyanları, bunları yakalanmak. Derneği de internet üzerinde başkasının fotoğrafı satanlar. Bu yapay zeka diyen şeyler öyle bir gelişmiş ki, diyelim ki mesela benim yüzünü başkasının vücudu ile birleştiriyorsunuz ve onu satıyorsunuz. Ve bunu koruyan bir derneği oluşmuş. Çünkü neden? Bu insan satışları oluyor. Gerçekten bir olay, şöyle bir olay çıktı. Bir kızının bir fotoğrafı yapay zeka ile oluşturup bu, bu başka ülkeye de bu kız alabilirsiniz diyor. Ve o kızı biri çağırmış ve tam da satacaktı. Yani uzak doğu ülkesine. Korkunç bir olay. Onun için Japonya'da son zamanlarda sosyal medya, çünkü daha önceden de vardı. Kişisel kanun korunması falan, böyle yüzü göstermemek. Onun için mesela bir S N S bakarsanız Japonya'daki çocukların fotoğrafı göstermiyor. Çünkü o çocukların fotoğrafı öyle bir tehlikeli ki başka yere de satabiliyor. Yapay zeka ile oluşturuyor, fotoğrafları satıyor. Bir para kazanma olarak okula gidip, yani okulda çalışan ya da memurları böyle bir şeyleri yapıp satıyorlar. Tabii bunlar haberlerden çok çıkmıyor. Bu manyakça bir olaylar. Yani çok duyuyoruz. Ya ben Yaklaşık birkaç dört beş sene önce başladı bunları. Bu sosyal medya çok yaygın olmaya başladığında artık mesela ayrıca fotoğraf çekiyorsunuz ama yüzü göstermiyor. Kendisi paylaşmak işi, o beğenileri almak. Bu başka bir olay. Çok ilginç. Gerçekten ilginç. Eski televizyondan sokakları çekerken insanların yüzü görebiliyoruz. Artık bu yüzde sansürlü olarak yüzü göstermiyor. Çünkü oradaki insanları da tehlikeli duruma atabilir. Ne kadar baskı altında insanlar yaşıyorlar. Öyle bir insancılık hayatı yaşamadığın için o içindeki sıkıntılar, şeyleri, sıkıntılar, dertler bir yerde patlıyor. Onların şeklinde böyle bir manyakça sapık olay şeklinde. Bu konu üzerinde daha böyle detaylı videoları yapacağım. Şimdilik ne yazık ki böyle bir üzücü olaylar çıkmasın. Çok üzücü olay. Keşke bunları sıfır olursa ne güzel olur. Hoşça kalın.